Merhaba dostlar. Şişli'den sonra Bakırköy'deyiz. Saat altı buçuğa doğru yaklaşıyor. Ee, meydandayız. Şöyle arkamızda göreceksiniz. Hrant Dink için komşuları hazırlıyorlar. on beş yıldır hazırlanıyor burada etkinlik. Ee, şöyle söyleyelim. Bugün e, dedik Bakırköy'e geleceğiz diye. Çok etkinlik oluyor Bakırköy'de. Çok e, meydanlar görüyor temsilen ama bugün e, saat on beş sıfır beşten konuşurken bir gencimiz çıktı orada, dedi ki ben beş yaşındaydım, şu anda yirmi yaşındayım. Keşke görseydi beni Hrant amca elleriyle Hacettepe'yi kazandığımı görseydi. O çocuklar yirmi yaşında ve on beş senedir aradaki mesafeyi sadece onu göz önünde bulundurursak ne kadar hiçliğe gitmiş bir e, yokluğu ve, ve bize yaşatılanları görebiliyoruz. E, dolayısıyla şimdi burada da komşuları anacaklar Bakırköy'de de. Saat altı buçukta başlayacak etkinlik. Bakırköy'de olacağız demiştik Şişli'den sonra, Osman Bey'den sonra. E, bugün Rakel Hanım e, a, a, konuşamadı. Biz bir gün yaşıyoruz belki ama o, o bütün gün sonsuzlukta yaşıyor bu acıyı. E, ne demişti? Genç arkadaşımız yirmi yaşında Nazım Özgün Afşin. Ra-, e, keşke Hrant amca olsa da o elleriyle benim Hacettepe'yi kazandığımı görebilse. E, dinsin artık bu gözyaşları, kıyılmasın. Önümüzde de Uğur Mumcu var biliyorsunuz. Yani ocağa da böyle gireceğiz demiştik. Bakırköy Meydanı'ndan şimdi burada etkinlikler, konuşmalar olacak. E, toparlanıyorlar. E, görüşmek üzere efendim. Güzel günlerde görüşmek üzere. Güneşli günlerde görüşmek üzere.